Bir açtım, bizim Serra delisi hamileyim diyor. Ya ben önce Oltan'ın yanındaki koruma çocuk var ya yakışıklı olan, ondandır diye düşünürken Tolga'dan demez mi? Şok oldum İpek ya, şok oldum. Ağzım açık kaldı. Kızım bir şey söylesene. Aa, kapattı. Ya bu da ayrı bir deli ya. Selin ondan mı vurdu acaba Tolga'yı ya?
Ay nasıl insanlar bunlar İpek'im. Serra'dan her şey beklenir. İpek'im Allah korumuş seni bu aileden. Bak bir de Oltan'dan ayrıldım diye üzülüyordun ya.
İnanamıyorum, yok. Mümkün değil, olamaz böyle bir şey. Serra Tolga'dan hamile kalmış olamaz.
Ha. Serra Oltan'dan para koparmak için yaptı diyorsun.
Kesin. Kesin öyle yaptı Nana. Tam Serra'lık bir hareket. Kesin öyle yaptı.
O kızdan her şey beklenir. Her şey.
Yok, delireceğim ben. Delireceğim ben, aklımı oynatacağım. Şimdi Serra Kaşifoğulları'na veliaht doğuracak öyle mi? Selin'in doğuramadığı bebeği Serra doğuracak yani. Aklımı oynatacağım. Aklımı oynatacağım ben. Delireceğim artık.
Ay canım sen de çok abarttın ama. Ay bebek Oltan'dan değilmiş ki. Gerçi olsa da sen unuttun gittin Oltan'ı değil mi?
Ne? Nana sen ne diyorsun ya? Sen benim Oltan'dan ümidi kestiğimi falan mı düşünüyorsun? Ben Oltan'ı hala çok seviyorum. O bana eninde sonunda geri dönecek. Anladın mı? Oltan için her şeyi yaparım ben. Her şeyi.
Ne yapacaksın gülüm? Senin niyetin ne?
Yok bir niyetim, sinirim çok bozuk. Ne konuştuğumu bilmiyorum, görmüyor musun? Geldim.
İpek, İpek yardımına ihtiyacım var.
Serra? Ne oluyor, ne yardımı?
İpek, Oltan bütün adamlarını peşime taktı. Hepsi beni arıyor. Bebeğimi aldırmaya zorlayacak, beni kürtaja zorlamaya çalışıyor. Lütfen. İpek, sende saklanmam lazım. Lütfen. Lütfen izin ver, lütfen.
Tamam. Geç içeri hadi.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Yani şimdi Oltan bu bebek doğmayacak, aldıracaksın diyor. Ama sen illa doğurmak istiyorsun. Kararlısın yani, öyle mi?
Ya öyle tabii ki İpek. Ya sonuçta bu bebeği içinde taşıyan benim. Onu hisseden benim. İpek, öyle aldırmak kolay mı ya? Hadi bir de sen kimsin de bunu söylüyorsun yani? Ha, haksız mıyım?
Yani haksız sayılmazsın da.
Benim tanıdığım Oltan eğer böyle istiyorsa ne yapar eder o bebeği aldırtır Serra.
Bulursa eğer aldırtır şekerim. Ama bulamaz. Ne zannediyor bu adam kendini ya? Çok parası var diye Ali Kıran Başkesen mi zannediyor kendini?
Allah Allah.
Buyurun. Çay demledim, yanına da kurabiye koydum.
Sağ ol anacığım, eline sağlık.
Afiyet olsun. Şeker kullanıyor musun bilemediğimden.
Yani şeker kullanmıyorum da siyah çay da içmiyorum ben zaten.
Daha düne kadar içiyordun, ne oldu?
Malum canım artık biraz dikkat etmem gerekiyor o yüzden.
Anladım. Nanam sana bitki çayı yapsın o zaman.
Hı.
He, olur var. Papatya var, elma var.
Ay yok.
Onlar hazır poşet çaydır şimdi değil mi? Yok onlardan istemem ben. Çubuk tarçın var mı sende Neva abla?
Var, var.
Ah, tamam sen çubuk tarçını bana böyle güzelce bir kaynat. İçine de böyle bir kaşık bal at ama organik mi balınız?
Organik, hı. Organik kızım balımız Avanos'tan.
Ha süper tamam. Sen karıştır onları güzel bir çay yap bana, ben onu içerim.
Olur, tamam. Yapıp getiriyorum ben.
Bakıyorum da çok ciddiye alıyorsun bu hamilelik işini.
Tabii ki ciddiye alacağım İpek. Yani benim karnımda koskoca Kaşifoğulları'nın veliahtı var ya. Öyle söylemesi kolay ama milyarlarca liranın sahibi var kızım. Tabii ki ciddiye alacağım. Neva abla! Neva abla!
Efendim Serra.
Yufka var mı ya?
Var.
Bana şöyle güzel bir gözleme yapar mısın sen?
Gözleme.
Ha, peynirli, bol peynirli. Hoş bir gözleme yaparsın sen bana. Yanına da bir güzel ayran.
Kızım bir saat önce kek istiyorum dedin. Yaptım, yedin ya.
Evet ama şimdi de canım gözleme istiyor. Ya hamileyim ben ya. Canım isteyince yemem gerekiyor yani.
Ama ayran yok yanında. Meyve suyu var.
Taze sıkılmış ama değil mi? Sen sıktın.
Canım meyve suyu işte kutuda.
Aa, yok. Öyle olmaz. Dolapta ben yoğurt görmüştüm. Sen o yoğurtla bana güzel bir ayran yap o zaman yanına. Ben öyle içeyim onu. Tuzsuz olsun ama he. Bak sakın tuz koyayım deme. Biliyorsun hamilelere zararlı.
Tamam yaparım.
Soğuk suyla yapma. Soğuk su olmasın sakın. Bak boğazın falan şişer sonra.
İçi kıyılmışmış. Allah Allah. Canın gözleme istiyorsa kalk kendin yap. Neymiş hamileymiş. Ay sanki hamile kalan tek insan sensin şu hayatta.
Nana? Ne oldu? Niye söyleniyorsun mır mır mır?
Peki. Ben bu kızı boğarım. Bak demedi deme.
Ne oldu, ne yaptı yine?
Ay beni kendine köle biliyor. Bütün gün yok kek yap, yok gözleme yap. Ne zaman gidecek bu?
Bilmiyorum Nana. 2-3 gün en fazla. Çok sürmez, merak etme.
2 günü geçerse ben bu kızı boğarım. Nanam katil oldu diye ağlarsın sen de. Demedi deme.
Deme işte şöyle şeyler. Ne olursun benim hatırım için idare et birazcık daha. Tamam bak, eğer gitmeyecek gibi olursan ben onu yollamanın bir yolunu bulacağım.
Hı.
Merak etme.
Artık bilmiyorum.
Aldım bütün eksikleri ben.
Ah, iyi yaptın.
Oltan. Sevgilim. Hiçbir şey bitmedi daha. Her şey yeni başlıyor.
Al, getirdim elmanı.
Ay yok. Soymuşsun kabuklarını ama ben elmayı kabuklarıyla yiyorum. Aynen. Sen bana kabuklu getirirsen Neva abla.
Hı hı. Tamam, öyle yapayım.
Salağa bak ya. Yıka getir Neva abla, ben öyle ısıra ısıra yerim, tamam mı?
Al. Ye kabukları doya doya.
Bu ne ya? Ne yapıyorsun sen?
Bana bak, at mısın, eşek misin bilmiyorum ama geldiğinden beri ağzın durmuyor.
Ne biçim konuşuyorsun sen benimle ya?
Yalan mı? Onu getir yiyeceğim, bunu getir yiyeceğim. Homini gırtlak yutuyorsun.
Sana ne be? Sana ne, sen mi veriyorsun parasını?
Ay sen mi veriyorsun parasını? Asalağa bak, sanki karşısında hizmetçisi var.
Ne oluyor ya?
Aa!
Ne oluyor? Hey!
Kızım senin bu nanan salak. Ya ben elmayı kabuklarıyla yiyorum diye yaptığın şeye baksana. Al, al sen ye bunları kabuklarıyla. Salak.
Kızım sen delirdin mi? Ha? Delirdin mi sen? Ne yapıyorsun?
İpek, bu köylüyü savunacak halin yok herhalde bana.
Defol evimden.
Saçmalama.
Evimden defol dedim Serra.
Tamam. Özür dilerim.
Defol diyorum ya evimden defol, istemiyorum seni. Seni bu eve alan da kabahat zaten.
Kovuyor musun beni?
Evet kovuyorum seni. Sen kendini ne zannediyorsun ya? Hem niye kaçıyorsun ki sen Oltan'dan? Bu adam sana para teklif etmedi mi? Al parayı, bebekten de kurtul. Ne yapacaksan yap işte.
Niye aldırıyorum ya ben çocuğumu? Niye aldırıyorum ben bebeğimi? Altın yumurtlayan tavuğu mu keseyim ben?
Doğru. Sen bu çocuğu Kaşifoğulları'nın veliahtı falan zannediyorsun değil mi Serra Hanım? Oltan Bey'in torununu doğuracaksın ve bütün servetine konacaksın öyle mi? Çok beklersin kızım ya. Vallahi çok beklersin. Çünkü Oltan buna asla izin vermez.
Ha, ben çok iyi anladım senin derdini ya. Sen Oltan'ı bir türlü kafalayamadın ya. Sen kendini Oltan'a bir türlü yamayamadın ya. Deliriyorsun değil mi kıskançlıktan? Ben hamileyim diye çıldırıyorsun sen şimdi.
Defol dedim sana.
Bırak.
Defol! Çık git evimden.
Ya bırak!
Defol!
Defol diyorum. Çık diyorum sana ya! Defol çık git şu evden! Beni çıkar şu kızı evden! Zekalı! Defol! Sen manyak çık şu evden diyorum sana ya! Diyorum sana ya! Sana çık git!
Manyak defolup gideceksin. Sen kimsin benimle böyle konuşuyorsun? Defol git. Kimsin?